Ya mesela böyle çok fazla bir anda böyle bir reklamda, bir dizide böyle ünlenen çok fazla isimle karşılaşıyoruz. Ama bunların daha sonradan böyle yok olup gittiklerini görüyoruz. Peki bu kişiler depresyona giriyor mu? Ya bir depresyon süreci yaşanıyor mu?
Gökhan, altyapısız bir insan her zaman depresyona girer. Kitap okumayan, bu sektörde kitap okumayan, oyun izlemeyen, oyun özellikle tiyatro oyunu, sinema filmi izlemeyen, tiyatro tarihini bilmeyen insan her zaman girer. Her zaman girer yani. Bu çok normal bir şey. Yani altyapısız bir insan, okumayan bir insanı sadece bu sektör içinde değil, yani dışarılarda halini birçok kişinin görüyoruz. Yani kafanı yorup benliğini, ruhunu her zaman zorlaman gerekiyor ki sağlam ve dik bir insan olabilelim.
Bir anda
Ya okuyan insan dik durabilen insandır bence.
çünkü haberlerde ya da böyle gazetelerde böyle bu tarz hikayelerle çok fazla karşılaşıyoruz. Bir anda inanılmaz bir ilgi görüyorlar. Sonrasında ise o ilginin kaybedildiği anda bir
Altyapısızlık. İşte onda da yapımcının ve sektörün elinde bulunduran, pastayı elinde bulunduranların suçu çok büyük.
sürecine devam.
Çünkü atıyor ortaya işte fiziği güzel bir adam, bilmem ne bir adam, pompalıyor ortama onu. Onu ortama pompaladıktan sonra da işte yani bazı insanların açıklamalarını görüyoruz. Skandal açıklamalar oluyor ya. Ya ahlaksız konuşmalar oluyor.
Peki Türkiye'de mesela dizi saatlerinin çok uzun olduğunu görüyoruz. Mesela 3 saat sürüyor ama mesela Amerika'daki, Avrupa'daki örneklerine baktığımız zaman böyle 40 dakikalık, 50 dakikalık mini diziler görüyoruz. Ve izlerken keyif alıyorsun, sıkılmıyor. Bizde niye bu kadar dizi saatleri uzun? Bir diğer sorum da çalışma saatlerinin acımasız olduğunu düşünüyor musun?
Bir diğer soruna, yani ikinci soruna direkt olarak şey vereyim, cevap vereyim. <laughs> Acımasızlıktan da öte gaddarlık diyorum ben buna. Çalışma saatleri.
Gerçekten 17-18 saat sürüyor mu?
Çünkü sete 10'da seni alıyorlar sete. Ya da atıyorum 7'de alınıyorsun. 10'da gözüküyor sahnen ama başlama saatin 2 oluyor. Ya da 2'de diyorlar, başlama saatin 6 oluyor. Yani bu konu zaten ayrı bir skandal. Anlatabildim mi? Bu zaten ayrı bir skandal. Ama işin o kısmını da geçtim ben. O kısmını da geçtim. Buradaki uzun sürelerde kesinlikle televizyon yöneticilerinin suçu var. Çünkü bakıyor ki reytingler iyi gidiyor. Diyor ki ben bu diziyi 3 saat dayayayım.
Hani 3 saat vereyim diyor.
Bir de izleniyor.
Yani sen o diziyi bir saat ver. Madem izlense de bir saat ver. Ardına o güne değil ya da başka bir güne daha kaliteli bir işle gel. Daha kaliteli bir senaryo ile gel. Anlatabildim mi? Burada kolayına kaçıyorlar. Yani bütün insanlar, televizyoncular, yapımcılar işin kolayına kaçıyorlar. Çünkü o anda aralara reklam alınıyor. İşte paralar dönüyor, bilmem neler dönüyor. İşte final sahnesine, yani dizinin bitmesine 20 saniye varken şöyle bir bakışıyorlar. Çat reklam geliyor. Reklamdan dönüyor. O bakışmayla bitiyor. Ya da bir el hareketiyle bitiyor. Anlatabildim mi? Çünkü o arada izleyici o reklamlara dönüyor falan. Ben aslında tabii ki bir ticarethane televizyon, bunun da farkındayım. Ama kaliteli oyuncularla, kaliteli sunucular, kaliteli yapımcılarla, kaliteli senaryo yazarlarıyla da iş gider. Hani biraz elinizi bu sektörde taşın altına koyun. Yani iyi işler yapmaktan insanlara zarar gelmez. Çünkü bu 3 saatlik dizilerde, uzun bakışmalarda, işte bir aşkı bekleyene kadar ki o sahnelerde falan bence insanlar uyuşturuluyor. İnsanlar protesto etsin. 3 saati izlemesin.
Ama maalesef izleniyor.
İzlemesin.
İzleniyor.
Protesto etsin.
Yani peki bir diğer merak ettiğim konu mesela asıl işin emekçileri figüranlar. Mesela onlar genelde böyle eski AKM'nin önünde bir otobüsler kalkardı, biliyorsunuz.
Evet, evet.
Oradan insanlar alınır, dizilere götürülür ve ajanslar da şu şekilde çalışıyor benim bildiğim kadarıyla. Ki ben de herkes gibi ben de figüranlık <laughs> yaptım. 2 bölüm Aşk-ı Memnu'da.
Hı hı.
Çok komik bir hikaye.
Hı hı.
Ya seni alıyorlar, götürüyorlar işte. Ya bir gün şeyde oturuyorum mesela. O gün Beatles diye bir kafe vardı Taksim'de, hatırlar mısın bilmiyorum.
Pardon?
Beatles diye bir kafe vardı Taksim'de.
Yok, hatırlamıyorum.
Orada oturuyorum. Beni aradılar. Daha böyle üniversiteyi yeni bitirmişim. Daha o zamanlar hani işin yok, gücün yok işte. Böyle ajanslara falan kayıt oluyorsun herkes gibi. Böyle bir hani buradan alırım yürürüm diye düşünüyorsun. İşte biri aradı.
Hı hı.
Bir ajansa kaydolmuştum o zaman. Dediler ki yarın sizi Aşk-ı Memnu dizisinde hani oyuncu olarak davet ediyoruz dediler. Bir heyecanlandın ve hani göreviniz de takım iş adamı rolü oynayacaksınız işte.
Hı hı.
Kimdi o? Başroldeki Selçuk Yöntem'le beraber. İşte ben de takım elbisem yoktu. Gittim heyecanla takım elbise aldım. Bizi aldılar Taksim AKM'nin önünden Silivri'ye götürdüler. Ondan sonra işte
Duygu sömürmek, hayal sömürmek.
şimdi alıyorlar bizi, diyorlar ki böyle 15-20 kişiyiz böyle. İki tane minibüs gittik. Sen diyor sağdan gel diyor, geçiyorsun. Öbürüne diyor sen gel, geçiyorsun. Ondan sonra böyle bayağı böyle 3-4 saat bizi böyle işte o sağa geç, sola geç. O arada işte Selçuk Yöntem işte geçiyor. İşte diğer o dizi başrol oyuncuları geçiyorlar. Sonra sen de heyecanlanıyorsun. Akşam eve gidiyorsun işte ailene, akrabalarına, arkadaşlarına haber veriyorsun. Oturuyorsun ki dizide sen çıkacaksın. Abi diziyi izle, izle, izle. Senin geçtiğin bölümde izlememişler abi.
<laughs>
Bir hayal kırıklığı. Sonra ikinci kez aynen sonra
Seni kesiyorlar. Ya da işte başka bir plan gösteriyorlar o arada.
ikinci kez yine aradılar. Bu sefer dediler ki Kıvanç Tatlıtuğ'la beraber onun üniversite arkadaşından biri olacaksınız. Bu sefer genç kıyafetler giyin gelin dediler. Yine böyle ben işte kot pantolonumu giydim, işte gömlek, tişört falan gittim. İşte o ara böyle işte Beren Saat'i gördüm yanımda, işte Kıvanç Tatlıtuğ'u gördüm, böyle üniversite Galatasaray Üniversitesi'nde çekiliyor. Neyse bu sefer bizi işte amfiye aldılar işte. Kafede şeyde oturuyoruz amfide. Yine başladılar işte Kıvanç Tatlıtuğ sınıfa giriyor işte çekiliyor falan. Yine böyle 4-5 saat yağmur yağıyor. Ama bunda kamera geçerken bir saniye gözüktüm. <laughs> Yani en azından ama şimdi mesela Aşkı Memnu ve deli gibi izleniyor yine öğlen saatlerinde. Mesela arıyorum bulamıyorum o bölümü. Bulsam bir hatıra belki onu <laughs> paylaşırım yani böyle. Benim de ve şu ajanslar şu şekilde çalışıyor. Diyorlar ki iki bölüm bedava geleceksin. Sonrasında geldiklerinde sana bir ücret ödemesi yapacağız diyorlar ama seni iki kereden fazla asla çağırmıyorlar. Böyle bir sistem kurmuş diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben bu konuda şöyle bir şey düşünüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle bu videoyu kaç kişi izler ne olur bilmiyorum ama oyunculuk hayali kuran, oyunculuk eğitimi almak isteyen ya da oyuncu olacağım diyen kişiler vesaire öncelikle ya da kamera önüne çıkmak istiyorum diyenler, tiyatro sahnesine çıkmak istiyorum diyenler vesaire neyse ün, şan, şöhret bu tip şeyleri önce bir kenara bırakıp gerçekten bu mesleği yapmak istiyor musun, istemiyor musun? Yani bu ikisinden birine karar versinler. Ya bu meslek şöyle bir şey değil Gökhan. Ya ben bir şansımı deneyeyim bakayım. Nereden tutturacağım gibi bir şey değil. Yani bir hukuk bitiren, hukuk fakültesi okuyorsun, avukat oluyorsun, hakim oluyorsun, savcı oluyorsun vesaire. Yani bu işin eğitimini almadan, bu işin fakültesini bitirmeden ya ben bir deneyeyim bakayım avukat olabileceğim mi diyebilir misin? Ama burada ben suçu ajanslara yazılan kişilerde bulmuyorum. Ya da şeyde de bulmuyorum. Nasıl söyleyeyim? Ajans işleten kişilerde de bulmuyorum.
Zaten bu
Tepede bu pastayı yiyen insanlar bu işi artık duygu sömürmeye, insanların duygularını, hayallerini çalmaya yönelik yapmışlar. Yani o kadar çok buna alıştırmışlar ki insanları. Asıl suç onlarda. Tepelerde asıl suç. Yani insanları böyle alıştırmışlar.
ya biraz fısıltı gazetesi gibi yayılıyor. Mesela senin bir arkadaşın gidiyor. İşte diyor ona diyorlar işte sen gel arkadaşını getir ajansa kaydedelim diyorlar. Bir de ücret de alıyorlar bundan. İşte sana biraz böyle
Ya bu şey pazardan domates hıyar, patates seçmek gibi bir şey değil ki sen arkadaşını getir. Ha bakayım eli yüzü düzgün, bu arkadan geçsin, bu sağdan uçsun, bu soldan bilmem ne yapsın falan. Yani o ajanslara falan diyeceğim şey, inanmayın. Önce eğitim alın, kendinizi bir sahnede görün, kendinizi bir kamera karşısında görün. Baktınız ki gelişiyorsunuz, buna yatkınlığınız var, hızlı ilerliyorsunuz. O zaman bir menajerlik şirketinin kapısına çalın. Bak tekrar diyorum, bir menajerlik şirketi, gerçekten oyuncularla, tiyatrocularla çalışan bir şirketin kapısını çalın. Ya bu nedir ya? Hani ne seçiyorsun şeyden? Kıvanç Tatlıtuğ'un karşısına, Selçuk Yöntem'in karşısına falan. Ya bunlar insanların hayallerini, duygularını çalmak. Çalınmış işte hayallerin. Yani takım elbise almışsın, ne olacak demişsin vesaire.
<chuckles> Aynen öyle.
Ya bu bence dolandırıcılık demek istemiyorum ama bu yani duyguya bıçak darbesi vurmak, duyguyu yaralamak gibi bir şey. Öyle söyleyeyim. Karşı tarafın, yani ajansın yolunu tutan ya da setin yolunu tutan gençlerin.
Ya dediğin gibi burada ajansa suçlu değil ki. Sen kendin zaten gidiyorsun, başvuruyorsun.
Tabii.
Seni davet ediyorlar, seni zorla götürmüyorlar.
Böyle alıştırılmış çünkü. Hani bu düzen böyle kurulmuş. Hani benim arkadan geçen insana ihtiyacım var.
Ama işte
Benim bilmem neye geçen, bilmiyorum, ihtiyacı olan da bu arada gitsin. Kesinlikle gitsin. Yani adamın 50 liraya, 100 liraya kesinlikle ihtiyacı vardır. Anlatabildim mi? Buna da asla bir şey demiyorum. Öğrenci ama oraya oyuncu olmak hayaliyle gitmesin. O yol orası değil. Demek istediğim o. Ama maddi ihtiyacı olanlar kesinlikle gitsinler. Ama oyuncu olacağım diyenlerin yolu değil yani.
ama bir de belki gerçekten ya oradan çıkanlar da vardır.
Öyle bir şey değil o.
Hani baktığın zaman asla asla diye bir şey yoktur. Yani mutlaka ne bileyim belki gerçekten de fiziksel özellikleriyle ön plana çıkıp bir deneme çekimi çağrılanlar olabilir.
Bilemiyorum. Şunu anlamış olabilir. Yani şunu düşünmüş olabilir. Atıyorum 15 yıldır figüranlık yapıyordur, şey yapmıştır. Artık demiştir ki ya bu işin yolu bu değil demek.
Vazgeç.
Ben bir eğitim alayım. Eğitimle deneyeyim deyip yani işin yolunu 15 yıl sonra öğrenmiştir. Ben diyorum ki işin yolunu 15 yıl sonra öğrenme arkadaşım. Git bir eğitim al. Bak, dene, içinde var mı? Baktın varsa eğer birkaç sene piştikten sonra menajerlik şirketinin yolunu tut. O ajansların değil. Yani 15 yılını feda edeceğim bir şey değil bu. Konservatuvar okursan, sahneye çıkarsan yıllarını. Yani hiçbir zaman ben oyuncu oldum diyemem. Ya da hiçbir zaman ben kesinlikle televizyon gazetecisi oldum demem. İnsanoğlu değişen, gelişen varlık. Değişmek, gelişmek zorundasın. Dünya değişiyor, düzen değişiyor, her şey değişiyor yaşadığın sürece. Anlatabildim mi? Ya zaten hani ben kesin oldum diyemiyorum bir şey için. Ajda Pekkan'ın bir sözü vardır. Hala ses eğitimi oluyorum. Ya oldum diyemeyen bir solist, bir sanatçı kendisi.
Ya da gördüğümüz çok önemli tiyatro oyuncuları da keza böyledir. Yani hep oldum diye bir şey yok. Hep olmaya yönelik hayatın yani.
Anlıyorum. Peki
Hayatın her alanında, gönül verdiğim meslekte.
Ajda Pekkan demişken müzikle aran nasıl peki?
<chuckles> Yani
Müziğin ya da etkisi var mı oyuncu olmakta? Mutlaka çünkü çoğu mesela oyuncu aynı zamanda çok iyi şarkı da söylüyor. Çok iyi enstrüman da kullanıyor.
evet. Ya tabii ki ben Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde eğitim aldığım dönemde şan eğitimi aldım.
Senin aran nasıl?
Ama profesyonel olarak bunu yapmadım. Sadece amatör denemelerim oldu. Ajda Pekkan'ın Eğlen Güzelim şarkısını amatör bir şekilde söylemiştim. Ama insanlar çok profesyonel olduğunu söylemişti. Instagram'da şeylerde falan paylaştığımda.
Instagram'da senin bir paylaşımını görmüştüm, böyle şarkı falan söylüyordun sokakta.
Evet, yani elimden geldiğince şarkıda iddialıyım kesinlikle diyemem. Oyunculukta iddialıyım ama şarkı kısmında iddialıyım diyemem. Ama söylüyor muyum arkadaş ortamında ya da işte böyle profesyonel müzisyen arkadaşlarım biz söyle dedikleri zaman söylüyorum.
Biz söyle dersek söylemezsin belki. <chuckles>
<laughs> Söyleyebilirim, neden olmasın?
Ne söylemek istersin?
Sesim hazır değil falan yaparlar ya böyle <clears throat> falan diye. Playback direkt olarak.
Ne söylemek istersin peki? Kapanışı yapacağız artık.
Yani Levent Yüksel severim mesela. O olabilir, bilmiyorum.
Levent Yüksel'in ben de çok seviyorum.
O olabilir. Evet, güzel şarkıları var.
Bizim 90'larda yine böyle efsane olup hala günümüze kadar gelmiş. Ben onun Jolly Joker'de bir konserine gittim.
Evet. Çok başarılı bir ses.
22 tane şarkı söyledi ve 22 şarkıyı da bildiğimi fark ettim ya.
Çok.
Aslında içten içe inanılmaz bir şekilde.
Hı hı. Çok zaten Levent Yüksel'in 93 yılıydı galiba. Medcezir albümü.
Hı hı.
Türkiye'nin en iyi 10 albümüdür. Tuana vardır, Medcezir vardır, Ölürüm Yoluna vardır. Yani müthiş bir yüksek kaldırım vardır, bilirsin. Çok güzel yani. Levent Yüksel önemli. Bir de Kadın Şarkıları albümü vardır onun. 2004'te mi 2005'te mi ne çıkardığı bir albüm. O yıllar olması lazım ya da 2006'da olabilir. Müthiştir. Yani Levent Yüksel ayrı bir şeydir. Ya Sezen Aksu'nun yanında pişen, büyüyen insan ne kadar kötü olabilir ki zaten?
O zaman Levent Yüksel dedik. Bir Levent Yüksel şarkısı alalım mı?
Evet.
<chuckles> Ne diyorsun?
Alalım mı bilmiyorum ki.
Kanalımda kanalımda şarkı olacak yani.
<laughs> Yapalım. Söylerim tabii ki ama bir Levent Yüksel beklemesinler ama söylerim.
Olsun.
Tabii ki. Hele senin için seve seve be Gökhan.
Eyvallah kardeşim benim.
Hadi bir Levent Yüksel gelsin o zaman der.
Aynen. Aynen.
Dökülür yedi verenler teninden rengarenk. Açarsın mevsimli, mevsimsiz bir tanem. Değişir kokun, karışır tenin, beni yakarsın. Vazgeçilir gibi değil bu medcezirler. Fırtınam, felaketim, hasretim. Yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatin. Sevdikçe sevesim geliyor. Ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Denen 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 deney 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 diye devam ediyor.
<chuckles> Tamam. Güzel şarkı ya.
Valla
Çok anlamlı bir şarkı.
Levent Yüksel'den ve tüm izleyicilerden özür diliyorum dermişim ama bilmiyorum. Bu kadar.
Ya çok keyifliydi ve şarkının güzelliği, sözlerin güzelliği, ne kadar güzel sözler.
Sağ ol. Çok, çok güzel. Çok. Ya o albüm gerçekten ya müthiş bir albüm ya.
İnanılmaz bir şarkı.
Müthiş yani. Çok güzel. Hala mı bir albüm unutulmaz? Hala mı dinlenir?
Tam da bizim böyle ergenlik çağına geçtiğimiz, böyle gençlik geçtiğimiz dönemlere denk gelmesi de zaten böyle ayrı.
Evet. Evet. Ya biz çok güzel, biz çok yani çok iyi müziğin, yani pop müziğin kaliteli dönemde olduğu şeyde büyüdük. Yani biz Tarkanlarla, Yıldız Tilbe'lerle, Levent Yüksel'lerle, Aşkın Nur Yengi, Sertab Erener.
Çağ, Cimik, Ozan Orhon,
Yani tabii. Yani Bebek'te
İnanılmaz,
3-5 tur atarım sözleri yoktu. Hani seni çöpe atacağım poşete yazık sözleri yoktu.
inanılmaz
Bizde yani zalim, senin Allah'ın yok mu gibi sözler vardı. Ya da Sertab Erener'in vur yüreğim gibi sözler vardı yani.
ki hala işte 90'lar işte nostalji kafeler, barlar açılıyor ve hala hınca hınç sadece bu şarkılarla ve insanlar aynı şarkıyı bininci kez dinlese bile hala gidip dinliyorlar.
Tabii.
Yani inanılmaz ve sürekli.
Ama Gökhan, bir şey söyleyeyim mi sana? Maalesef o dönemler bir daha olmayacak. Ya üzgünüm çünkü müzik sektörü de aynı şekilde gidiyor.
Bakalım.
Maalesef. İnşallah yanılırım. Ama düşünmüyorum yani.
Bakalım. Yaşayıp görelim. O zaman çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Aynen. Ben teşekkür ederim.
Güzeldi, çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım.
Ben teşekkür ederim. Ben de. Ben de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Yolun açık olsun. Programların gitgide takip ediyorum. Çok güzel, çok kaliteli ilerliyor. Bu şekilde devam et. Sen bu işe ısındın.
Vallahi ben
Bence tam gaz devam yani.
normalde böyle arkadaşlarımla anı olsun diye, böyle şaka olsun diye başladık ama böyle yaptıkça çok keyif almaya başladım.
Hı hı.
Bir de böyle dedikçe gerçekten anı biriktiriyorsun.
Evet.
Belki hani bir 3-4-5 sene sonra geriye dönüp kendi fiziksel değişimini de gözlemleyeceksin. Ondan dolayı böyle keyif almaya başladım. Böyle sevdiğim senin gibi arkadaşlarımla böyle davet ediyorum. Onlar da program çok güzel, keyifli de sohbet geçiriyoruz bence.
Teşekkürler. Çok sağ ol. Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğin böyle ya da son yakın dönemde böyle proje en son.
Ben teşekkür ederim. Ya küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani böyle Mart ayından beri deniyor ya işte dünyamızın, globalleşen dünyamızın yaşadığı süreç müreç falan, bunlardan asla bahsetmek istemiyorum ama ya hepimiz dikkatli olalım.
Hı hı.
Kötü bir dönem. Elimizden geldiğince sağlığımızı koruyalım. Bunu söyleyeceğim yani. Sağlıktan başkası gerçekten çok klasik bir laf ama sağlıktan başkası yalan. Böyle bir süreç yaşayacağımız varmış, göreceğimiz varmış. Dikkatli olalım elimizden geldiğince. Yani tüm izleyicilere ya da tüm insanlara, tüm eş dosta bunu tavsiye ediyorum şu anda. Çünkü süreç bunu gerektiriyor. Bir de hepimiz hayalimizin, idealimizin, isteğimizin, kalbimizden geçen mesleğin peşinden koşalım. Yani bu dünyanın en güzel hazzı. Ben bu yeryüzündeki milyarlarca insandan ne kadar şanslı olduğumu bilmiyorum ama çünkü istediğim mesleği yapıyorum. Sadece bunu diyeceğim. Hayallerinizin peşinden koşun. İstediğiniz meslek uğruna mücadele edin. Bu. Bu kadar.
Tamam. Çok çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim Gökhan.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.